Merhaba dostlar, söz verdiğim gibi İmamoğlu iddianamesindeki yolsuzluk iddialarını, kamu zararı iddialarını beraberce değerlendireceğiz. Burada çok büyük rakamlar üzerinden gitmeyi düşünüyorum. Bu değerlendirmeyi nasıl yapacağım? Tamamen tarafsız bir gözle yapmak istiyorum. Ne hükümetin bu konudaki iddialarını ne de İmamoğlu cephesinin iddialarını merkeze koymayacağım. İddianamede sonuçta savcının ortaya koyduğu bilgi ve belgeler var. Bu bilgi ve belgelerin ne kadar tutarlı olduğu, ne kadar doğru olduğu ve bunların sonuca varmada nasıl kullanıldığını değerlendireceğim. Bu konuda yıllarca çalıştım. Sayıştay Rapor Değerlendirme Genel Kurulu'nda saatlerce hesap verdim. Kamu ihale mevzuatı ile ilgili 15 yıl belli çalışmaların içinde bulundum. En azından yapacağım değerlendirmenin bir mesleki değerlendirme olacağını, tarafsız bir değerlendirme olacağını söyleyebilirim. Şimdi detaylara geçebiliriz isterseniz. Evet. Şöyle, İmamoğlu iddianamesinde temel olarak savcı ne söylüyor bize? Buna bakarak başlayalım isterseniz. Şimdi savcı diyor ki, özellikle şu an neyi değerlendiriyoruz? 80 milyar artı 31 milyar Murat Gül İbrahimoğlu isimli şahsa verilen ihale, bu ihale üzerinden kamu zararının oluştuğu iddiası 80 artı 31 111 milyar kamu zararı ve bunun belli bir sisteme aktarılması, siyasetin finansmanında kullanılması iddiası üzerinden yapacağız değerlendirmemizi. Cebeci, İstanbul Cebeci Mahallesi'ndeki maden işletme alanıyla ilgili olacak bu video. 160 milyar yolsuzluğun 80 artı 31'lik kısmını bugün değerlendiriyor olacağız. Şimdi savcı diyor ki İstaç ve İsfalt AŞ diyor, İstanbul Büyükşehir'in bağlı olduğu, Büyükşehir'e bağlı şirketler. Burada diyor Fatih Keleş var diyor. Fatih Keleş var diyor. Bu Fatih Keleş bu şirketleri domine etti. Bu şirketler ihale verdiler Murat Gül İbrahimoğlu'na. Bu ihale oradaki madenlerin işletilmesi üzerinden hasıla pay alınarak İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde kalanın aktarılması üzerineydi diyor. Ama bunu yapmadı Murat Gül İbrahimoğlu diyor. Bilakis orada maden çıkartmak yerine hafriyat dökümü söz konusu oldu. Orada tekel oluşturdu. Maden şirketleri 15'e kadar maden şirketini tek tek satın aldı. Büyük şirkette bunları birleştirdi. Büyük şirket İstaç ve İsfalt'ın yerine geçerek bu maden işlerini yapması gerekirken İstaç'ın görev alanına giren, İsfalt'ın görev alanına giren hafriyat döküm işine girdi ve kaçak hafriyat döktü. Madenleri alt üst etti. Para vermesi gerekirken işte ton başına 140 lira vermesi gereken bunu vermedi. Bunların hepsinden devlet zarara uğradı diyor. Ve bu anlamda Devlet eğer gelir hafriyat dökümü karşısında gelir elde etseydi diyor, 31 milyar gelir elde edecekti. Bunun zararı söz konusu oldu diyor. Bir de madenlerin işletilmemesinden dolayı 80 milyar zarar söz konusu oldu diyor. Dolayısıyla bu para zarardı, kamu zararıydı aynı zamanda ve bir sistemin içine aktarıldı diyor. Şimdi kamu zararı deyince şu açıklamayı yapmak gerekiyor. Bakın, bir yere mesela bir kamu yöneticisi merkezi yönetimden havaalanı yapılması için bütün ekibiyle beraber plan program yapar. Bu plan program sonucunda inen uçak sayısını, yolcu sayısını doğru hesaplayamaz. Bu eksik bir çalışmadır ve kamu bundan zarar eder. Bütçeden finanse edilir o havaalanı veya işte ölüme terk edersiniz, yani çürümeye terk edersiniz orayı. Böyle bir durum söz konusuysa Sayıştay devreye girer, mali tazminatlar, mali yargılamalar söz konusu olur. Bu kamu zararıdır. Her zaman kötü niyet değildir. Bazen beceriksizlik, bazen de eksik çalışma vardır. Ama burada kamu zararı derken aslında böyle örgütlü bir suçtan, büyük paralardan, 100 milyar liralardan ve bir sistemin içine aktarılan paralardan bahsediyor savcı. Her kamu zararı aynı zamanda suç örgütü anlamına gelmez. Bunu da bilmek gerekiyor. Ama savcı burada bir suç örgütü de var diyor. Devam edelim. Bu iddiasını neye dayandırıyor? Bakalım. Diyor ki savcı, Agrega denen diyor, biz bilirkişi çalıştırdık. Bilirkişimiz de Profesör Doktor Atiye Tuğrul. Agrega denen bir maden var diyor. Bu madenin resmini görüyorsunuz sol altta. Çakıl taşı benzeri bir şey bu aslında. Asfalt yapımında kullanılan dolgu malzemesi. Bunu doğal kaynaklardan da çıkarabilirsiniz. Bunu kendiniz de üretebiliyorsunuz. Üretimle de söz konusu olabiliyor elde etmek bunu. İşte bu madenin 260 milyon tonluk bir rezervi varmış. Buraya hafriyat döktüğü için Murat isimli şahıs madenleri kullanamaz hale getirmiş. 15-20 milyon tona düşürmüş. Burada 240-250 milyon ton kayıp oluşmuş. Onun da değeri 80 milyar TL'ymiş. Kamuyu zarara uğratmış. Şimdi burada tabii itiraz etmemiz gereken nokta şu oluyor. Toplam yıllık üretim zaten 300 milyon ton civarında agregada. Bu 7-8 tane ilden üretiliyor Türkiye'de. İstanbul bunlardan bir tanesi. Şimdi savcıya göre bir yıldaki bütün agrega üretimini sadece neredeyse İstanbul karşılamış görünüyor. İkincisi, daha önce bunu yöneten Kadir Topbaş'tı. Ondan sonra Mevlüt Uysal'dı. Bu kadar 80 milyar liralık ciddi bir kaynak söz konusuysa, paraya dönüştürülebiliyorsa o belediye bunu çıkartıp neden paraya dönüştürmedi, neden projelendirmedi? Dolayısıyla 80 milyar lira kamu zararı oluştu, çalındı, İmamoğlu bunu zimmetine geçirdi gibi bir durum yok. Burada planlanan dışında bir iş olduğundan dolayı kamu zarara uğratıldı deniyor. Bu paranın bir yere zimmete geçirildiğine dair, 80 milyar tutarında zimmet olduğuna dair, bir sisteme aktarıldığına dair bir delil ortaya koyamamış savcı. Başka bir Örneğe geçelim. Evet, diyor ki savcı buraya diyor hafriyat döktü. Maden için almıştı. Madenleri çıkaracaktı. Belediyeye pay verecekti. Burada haklı olabilir. Gitti hafriyat işine girdi. Buraya hafriyat döktü. Hafriyat dökümünden sorumlu kuruluş İSTAÇ. Her tonu için 140 lira artı KDV alıyormuş. Bunu işte 185 milyon tonla çarptığınız zaman bu kadarlık kayıp oluştu diyor. İşte kaçak hafriyat döktü diyor bu Murat isimli iş adamı. Ve Murat isimli iş adamını da İmamoğlu görevlendirdi, yönlendirdi diyor. Ona da geleceğiz. Şimdi 185 milyon 887 bin çarpı 140, 31 milyar kamu zararı söz konusu oldu diyor. Bu CHP'ye yakın sitelerde açıklaması yapılmış. Ben de oradan aldım. Bugün de İmamoğlu 2328 gün görev yapmış. Bu süre içerisinde günde 2483 kamyon yapıyor. Bu kadar ton hafriyat. Saatte 103 kamyon, her 35 saniyede gece gündüz bayram seyran hareket eden kamyonlar demek. İstanbul trafiğinde sürekli bunların hareket etmesi akla çok yakın durmuyor. Dolayısıyla 31 milyar liralık bir kamu zararı var mı tartışmalı. İkincisi bu 31 milyarın dediğim gibi buradan paravan şirketler aracılığıyla zimmete geçirildiği, oradan nakit çekimi yapıldığı, nakitlerin yurt dışına kaçırıldığı, işte sistem üzerinden paravan şirketlerle kara para aklandığı falan, böyle 31 milyara dair bir delil de yok. Bazı rakamlar var ama bu 80 milyar veya 31 milyar değil. Peki hiç mi problem yok bu şahısta, bu Murat isimli, Murat Gül İbrahimoğlu'nda? Evet, şüpheli durumları var. Bunu kabul etmek lazım ama bu şüpheli durumlar İmamoğlu'nun talimatıyla mı yapılmış yoksa bu şahıs İmamoğlu'nun ismini mi kullanmış? Bazı şüpheli durumlara mı imza atmış? Yani 80 artı 30 milyar yok ama banka hesaplarına 4.4 milyar şirketler arası giriş olmuş, 1 milyar çıkış olmuş. Olabilir, yani şirket kurduysa şirketler arası transferler söz konusu olabilir. Bunun tabela şirketi olduğunu, kara para amacı taşıdığını, suç geliri amacı taşıdığını, sistemden çıkartılan nakit parayı döndürmek için kurulduğunu ispat etmeniz lazım. Bunu ortaya koyamamış savcı, sonuca gidememiş bu anlamda. Sahte faturalar kullanmış ama rakamlar 35 bin, görüyorsunuz 16 bin, 278 bin, 10 milyon gibi rakamlar, böyle 110 milyarlık sahte fatura gibi bir rakam söz konusu değil. Maksimum 1 milyonluk, 2 milyonluk faturalar. Tabii naylon fatura demiyor. Bunu vergi müfettişlerinin raporuna dayandırıyor. Naylon fatura demiyor. Bu şirketleri tabela şirketi kabul ettiğiniz andan itibaren bunlar aslında gerçek değildir. Gerçek faaliyetleri yoktur dediğiniz andan itibaren bunların yasal olarak kestiği, kurulmuş, yasal olarak kurulmuş bu şirketlerin kestiği faturalar bile sahte fatura oluyor. Belki öyle bir değerlendirme. Ama sonuçta dediğim gibi bunlar şüpheli durumlar. Evet, açıklanması gerekir. Bir de çocukluk arkadaşıyla HTS sinyali vermiş. Çocukluk arkadaşı Hakan Karanis'le Murat, kimin çocukluk arkadaşı? İmamoğlu'nun çocukluk arkadaşıyla Hakan Karanis'le Murat Gülibrahimoğlu Defne Restoran'da beraber şey vermişler. Sinyal vermişler, HTS kaydı vermişler. Aynı zamanda bir tanık ifadesi var bu Defne Restorant'a ilişkin. Bunlar birbirini tamamlıyor. Ama yine İmamoğlu'nun bir talimat verdiğini, onu aracı olarak kullandığını göstermiyor. Bir araya gelmiş olmaları sadece bir şüphedir. Şüpheden de sanık yararlanır biliyorsunuz hukukta. En önemli delil ne peki İmamoğlu'yla ilgili? İmamoğlu'yla Murat Gülibrahimoğlu arasında yani 20-30 civarında sıfır HTS kaydı tespit edilmiş. Yani aynı ortamda bulunmuşlar. Nerede bulunmuşlar? İstanbul'da belediye civarında bulunmuşlar. Olabilir mi? Olabilir. Sonuçta ihale vermişsiniz bu adama. Projenin akıbetini kontrol edebiliyor olabilirsiniz. Ondan sunum alıyor olabilirsiniz. Ne zaman bitireceksin, nasıl gidiyor işler diyebilirsiniz. Bodrum'da bir araya gelmişler. Yani bu bir araya gelişlerin suç örgütü faaliyeti çerçevesinde olup olmadığı ilişkin o ara bağlantıyı savcı kuramıyor. Yani evet bir araya gelişler var ama işte tape olabilir, telefon dinlemesi olabilir. Evet biz bir araya geldik dese mesela Murat Gülibrahimoğlu, o bile tek başına delil olamaz ama bana böyle böyle talimatlar verdi dese belki o olabilir, onu teyit edecek şeyler olursa, ama HTS kaydı tek başına İmamoğlu'nun kurduğu örgütün bir faaliyetidir dedirtmiyor bize. Başka bakıyoruz gizli tanıklar veya tanıkların ifadesi, diyorlar ki işte Murat Gülibrahimoğlu geldiği zaman Ekrem İmamoğlu ve Bakan Bey adına orada bulunduğunu söylerdi diyor bir tanık. Hiç çekinmezdi, bunu da rahatlıkla dile getirirdi. Evet, onun ismini kullanıyor olabilir ama İmamoğlu'nun ismini kullanması İmamoğlu'nun onu yönlendirdiği konusunda 50-50'dir yani. Bir ifadeye karşı İmamoğlu'nun ifadesi vardır. Bir de bakanın da adını kullanıyordu diyor. O zaman o bakanın adı neyse onunla ilgili de bir soruşturma açmak gerekebilir. Bunu da söylemek lazım. Evet, başka ne var mesela bakıyoruz ifadelerde. Tanık ifadesi tek başına delil olmaz yargılamalarda. Bunu teyit eden 3-4 delil daha bir araya geldiği zaman bu adil yargılama kapsamında delil hüviyeti kazanır. Çünkü delilin karşısında sanığın da ifadesi vardır. Onu çökertiyordur. İki delil %50'ye 50 bir terazinin iki kefesindedir. Dolayısıyla böyle bakmak lazım. İşte ne diyor başka bir tanık? Murat da bu toplantılarda İBB Başkanı adına konuşuyormuş gibi cümleler kuruyordu. Bu da bir yorum yani. Veya işte Fatih Keleş bulunuyormuş. İmamoğlu'nun yakınındaki bir isim. Ona iki tane örnek verilirmiş sunumdan. Birini diyor savcı muhtemelen diyor İmamoğlu'na götürüyordu. Bu da bir yorum. Bilmiyoruz ki. Yani İmamoğlu için mi istiyordu, ona mı götürüyordu? Yani sunumu ona götürmesi, sonuçta ihale verdiğiniz bir şirket, bir proje yürütüyorsunuz. O da ayrı bir tartışma konusu. Ve son olarak diyor ki işte benim burada değil, bu varlıklar benim değil aslında belediyenindir. Bence diyor tanık buradan kasıt hisselerin İmamoğlu olduğu yönünde ki bir ifade bence böyle bir şey vardı bence diyor. Yine bir yorum. Dolayısıyla yorumlarla bunu teyit etmek çok zor. Yani buradan ne anladık biz? Bir kere çalınmış 80 milyar artı 31 milyar gibi rakamlar yok. Burada belli ihmallerle kamunun zarara uğratıldığı iddiası var.
Bu kadar meblağın oradan çekilmesi, en azından bunun yarısının neyse işte çekilmesi sistem dışına, nakit para taşıma görüntüleri, bunun tapesi, bu başka soruşturmalarda vardı biliyorsunuz. Para taşıma, tapeler 17-25'te vardı bunlar yani. Ama şimdi 17-25 polislerinin arkasında durmuyor CHP ama bu verileri kullanmayı da çok güzel biliyor maalesef. Neyse, böyle şeyler olması lazım. Sonra bu nakit paraların paravan şirketler aracılığıyla sisteme sokulması, yurt dışına gönderilmesi, yurt dışında bu mal varlığının kaç para olduğunu hesap... Yani böyle bir şey yok. Bazı şüpheli işlemler var ama 110 milyar Türk lirası gibi değil. Savcı bazı şüpheli işlemleri, bazı suç mahiyetindeki işlemleri İmamoğlu adına yapan kişileri ortaya koymuş gibi. Evet, orada soru işaretleri var ama bu İmamoğlu örgütüdür. Onun talimatıyla yapılmıştır. Her şey onun kontrolündedir. Bunu organize eden de odur gibi delilleri net bir biçimde ortaya koyamamış görünüyor. Tarafsızca bir yorum yapmaya çalıştım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.